Eğer tutturabilirsek o zaman ne Cumhuriyet Halk Partisi'nde kimse sağa kaymıştır diyecektir, ne de üzülerek söylüyor ve bu eleştiriyi kendi partime de, yani kendi adıma da söylüyorum. Hani sağa selam vermek ya da oradan oy almak için onlar gibi görünme gibi hani benim nezdimde takiyeci bir görünüşten kurtulmuş olunacaktır diye düşünüyorum.
Selamun aleyküm dostlar. Bu videomuzda Altılı Masa'nın adayı Kemal Kılıçdaroğlu'nun Memleket Partisi lideri Muharrem İnce'ye yaptığı ziyaretin ayrıntılarını anlatacağız. İnce'nin ev sahipliğinde gerçekleşen ziyarette liderin çay, kahve, pasta eşliğinde sohbet ettikleri belirtildi. Dikkatinizi çekmek isterim ki Ramazan ayında dindar seçmenin oyunu alabilmek için takiye yapmakla eleştirilen CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ile eski CHP'li Muharrem İnce'nin yeme içmeli buluşması CHP'ye yakın gazeteci Şaban Sevinç'in paylaşımıyla açığa çıktı. Bizim TV yayın yönetmeni Şaban Sevinç, Kılıçdaroğlu ile İnce'nin samimi bir ortamda görüşme gerçekleştirdiğini, herhangi bir tartışma yaşamadıklarını anlatıp güzelleme yapmak isterken pot kırdı. Sevinç, Kılıçdaroğlu İnce görüşmesinde liderlere çay ve kahve ikramı yapıldığı, kuru pasta yendiğini de söyledi. İftar öncesi gerçekleşen görüşmenin yeme içmeli olarak tertiplendiğinin ortaya çıkması, Kılıçdaroğlu'nun boy gösterdiği iftar sofralarının takiye masası olduğunu gözler önüne serdi dostlar. Teklif yok, tartışma yok, sıcak sohbet eşliğinde çay, kahve, kuru pasta ikramları. Şimdi sizlere şunu da aktarmak isterim ki Ankara'da 29 Mart'ta yapılan görüşme saat 17.00'da gerçekleştirildi. İnce ve Kılıçdaroğlu basın açıklamasını saat 18.10'da yaptı. Ankara'da iftar vakti ise 19.16 olarak kayıtlara geçti. Önce ikram, sonra iftar. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, HDP destekli Altılı Masa'nın Cumhurbaşkanı adayı olduktan sonra Ramazan iftarlarında boy göstermeye başlamış, türbe ziyaretlerine koşmuştu. Konya'da Mevlana Türbesi'ne giden, İstanbul'da Peygamber Efendimizin giysisinin bulunduğu Hırkayı Şerif Camii Külliyesi'ni ziyaret eden, Malatya'da depremzedelerle birlikte iftar edip İstanbul'da Gelecek Partisi'nin iftar organizasyonunda boy gösteren Kılıçdaroğlu'nun iftar öncesi çay kahve pastalı ikili görüşmelerde bulunması takiye örneği olarak kayıtlara geçti. Yine dikkatinizi çekmek isterim ki oy için takiye itirafı da geldi. CHP'nin düşük İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu yerel seçim sürecinde yaptığı açıklamada CHP'nin sağ seçmenden oy almak için takiye yaptığını itiraf etmişti. Ayrıca Kaftancıoğlu Medyascope sitesinin canlı yayınında fakirlikler üzerinden, sol sosyalist değerler üzerinden politik bir hat tutturabilirsek eğer ne CHP'ye kimse sağa kaymıştır diyebilecektir, ne de sağa selam vermek veya oradan oy almak için onlar gibi görünmek gibi benim nezdimde takiyeci bir görünüşten kurtulmuş olunacaktır demişti.
Yaklaşan 2023 seçimleri öncesi Cumhuriyet Halk Partisi'nin dindar seçmene yönelik hamleleri devam ediyor. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun Konya'da Nasreddin Hoca ile Seyyid Mahmud Hayrani'nin türbesini ziyaret edip burada peygamber soyundan geldiğinin iddia edilmesi, CHP'li İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun umre ziyareti ve ihramlı pozları, sonrasında gittiği Bursa'da billboardlarda cuma namazını kıldığı caminin özellikle vurgulanması dikkat çekiyor. CHP, milli manevi değerlere sahip çıkmasıyla bilinen Erzurum'da ise Regaib Gecesi dolayısıyla Kur'an-ı Kerim ve kandil simidi dağıttı. Başörtüsüne anayasal güvence getirecek teklife din ibaresi nedeniyle destek vermediğini açıklayan, 4-6 yaş Kur'an kurslarına ortaçağ zihniyeti diyen, cemaatlerin yasaklanması gerektiğini dillendiren CHP ve kurmaylarının seçim sürecindeki farklı tavırları takiye olarak yorumlanıyor. Bildiğiniz üzere dostlar, sağ seçmenden oy almak için bu değerlendirmeyi destekleyen en önemli ifade ise yine CHP'nin içerisinden yapılıyor. CHP'nin düşük İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu'nun Mayıs 2019'da sarf ettiği sözler yeniden gündemde. Yerel seçimlerin öncesinde CHP'nin sağ seçmenden oy almak için takiye yaptığını itiraf eden Canan Kaftancıoğlu'nun ifadeleri bugünün CHP'sine ışık tutuyor. Bundan sonraki süreçte daha nelere yelteneceklerini ve aynı zamanda neler yapacaklarını Allah bilir dostlar. Daha fazla bu içeriklerin gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, aynı zamanda kanala abone olmayı ve bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda ifade etmeyi unutmayın dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.